Bu bir çamaşır makinesi motoru. Bu motor çok fazla zorlanma durumunda yavaşlayıp neredeyse duracak bir kıvama gelebilir. Bu da sizin kullanmış olduğunuz makinenin veya motorun performansını çok fazla düşürüyor. Biz sizlerle beraber bu motoru tam kapasite şeklinde nasıl çalıştırabilirsiniz bunu öğrenelim. Çözüm olarak bir tane tork ve devir kontrollü bir motor sürücü kullanacağız. Ana sürücü bu şekilde. Normal şartlarda bağlantılarımızı zaten biliyorsunuzdur. Bu bağlantılara ilave olarak şu motorun arka kısmında bulunan takodan iki tane kabloyu alıyoruz ve sürücümüzün mavi kablolarına bağlıyoruz. Bağlantılar da zaten burada gözüküyor. Çalıştırdım. Potansiyometre ile devrini ayarlayabiliyoruz. Normalde bu devirde rahatlıkla pense veya elimizde tutabiliriz. Ancak bakın şimdi. Ben motoru durdurmaya çalıştığım an motor kendine daha fazla güç verip durmamaya yöneliyor. Bu tarz sorundan da bu sürücü yardımı ile kurtulmuş olduk.